Herkese <laughs> merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar sessiziz çünkü.
Dışarıdayız görüyorsunuz.
Evet abi vlog
Evet.
İnsanlar geçiyor.
vlog çekiyoruz şu an. Evet.
Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bu sefer de size bir kere de dışarı vlog koymak istedim.
Evet, hiç çekmemiştik.
Evet.
Evet.
Hala abone değilsiniz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Üstten tutsana. Herkes var kombinimizde gör.
Reklam yapmıyorum.
Evet.
Kombinimiz böyle.
Bu video, video, bu video reklam değil.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar e ben utanıyorum ben tutmaya.
Herkes bize bakıyor. Kombinlerimiz.
Efe.
Kombi, kombine bak,
Ben.
Şöyle.
basket kombi.
Hadan Deniz'le ben aynıyım.
Evet arkadaşlar aynıyız biz.
Beni de çeksin.
Biz
Ben de aynıyım zaten. Aynıyız yani.
aynı. Bu da Ebra. Elbise giymiş. Evet.
Çevir kamera.
Arkadaşlar İstanbul'dan kuzenimiz geldiği için.
Böyle. Arkadaşlar şimdi yürüyeceğiz.
Ama bir de arkadaşlar kuzenimiz bildiğiniz bize düşman.
<laughs>
Aynen
Evet, evet.
Aynen.
Bildiğiniz düşman.
arkadaşlar ya.
O yüzden video
Zorla çekiyoruz.
Geliyorlar burada.
Ve bakın ayaklarınızı getirin.
Ee, benim garibanlığa bak lan.
Arkadaşlar.
Ya.
Yıldız yapalım mı şöyle? Dur yüksek.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yıldıza benzer bir şey yapmaya çalıştık. Maalesef Ay Kuzey Yıldızı oldu.
Evet böyle.
Utancımdan ölüyorum şu an.
Ben de.
Ben de.
Doğru söyleyeyim.
millet bize bakıyor. Biz dışarıdayız.
Bende bir oyun var, başka yok.
Ne yapalım? Biz de YouTuber'ız yani.
Biz şimdi burada annemleri bekliyoruz. Eğer onlar gelince
Ee, şey.
Evet.
görüşürüz.
Bye bye.
Evet.
Bay bay.
Başladık mı?
Yürüyoruz şu an.
Yürüyoruz.
Evet. Yürüyoruz. Gidiyoruz.
Aa.
<laughs> Yürüyoruz.
Evet arkadaşlar şu an Boğa Cadde'deyiz.
Evet şöyle yürüyoruz. Gördüm. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Burayı beğenmedik.
Mağazaya geldik.
Ama burayı beğenmedik.
Hadi gelsene. E ben
Diğerleri arkada.
Düşme.
Tek sıra gidiyor şu an. Bir ikimiz orada diye.
Yürüyoruz arkadan.
Markette sıra bekliyormuş gibiyiz şu an arkadaşlar.
Her an ayakkabıcının önünde çok severim.
Çok sıra var.
Efendim anne.
Çıkalım.
Evet. Evet çıktık. Bu arada arkadan
Şimdi çık. Buraya bakmaya gelmiştik. Flo. Ayakkabı. Flo mu? Ayakkabı değil mi?
Lama.
Aa,
Benziyor.
Ayakkabı City.
Ayakkabı
Evet arkadaşlar.
evet.
Fluya girmedik. Çok şey var.
Böyle.
Böyle.
Böyle ilerliyor.
A V M'ye gideceğiz hala.
Evet. A V
A V M'ye gideceğiz.
Bekliyorum.
M'de bakacağız. A V M'de kalabalık olmazsa devam edeceğiz.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Biz şimdi annelerimiz orada ayakkabı bakarken biz burada bekliyoruz.
Evet.
Bekliyoruz.
Arkadaşlar A V M'ye şu an biraz uzaktayız. O yüzden yürüyüşümüzü falan çekeriz.
Evet. Evet arkadaşlar.
A V M'de kalabalık olmazsa zaten çekeceğiz. Yemek yiyeceğiz falan, o anlar çekmemiz gerekiyor zaten.
Gizlice çekeriz.
Aynen. Ay. Arkadaşlar şöyle
Ebrar çekmede doyamadı.
Evet. O zaman biz yola devam edersen edersek çekeriz.
Evet.
Arkadaşlar biz hala böyle sıkıldık.
Evet.
Ve bekliyoruz.
Sıkıldık için. Aynen.
Tamam. Ve arkadaşlar başım çatlamaya başladı.
Kaç dakikadır içerideler.
Aynen.
En sevmediğim şey,
Bir adet ayakkabı beğenecekler. Onu da beğenmiyorlar.
Bir tane arkadaşlar ya.
en sevmediğim şey mağazaya girmek.
Zaten benim kardeşim, benim kardeşim de içeride ama beğen, şu an ayakkabı beğeniyor ama giyiyor o zaman beğenmiyor.
Evet arkadaşlar.
Zaten diğer kuzenimiz de beğenmiyor.
Evet.
Biz zaten aldık.
Aynen aldım.
Yine de bakıyoruz yani.
Bu arada düğün alışverişi gibi düşün.
Ay içiyordum lan.
Evet.
İçiyordum.
Biz bu arada buradan A V M'ye gideceğiz.
A V M'ye.
Orada yemek yiyeceğiz.
Oraları da çekeriz.
Yemek yerken de çekeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu reklam değil, bu video bir de canınızı çektirmek
Evet.
Evet.
için de demiyorum.
Aynen evet. Evet şimdi
Ama bu sefer mesela yeme, yemek yediğimiz kısmı kesince siz diyorsunuz, sen yemek yediyorsun kısmı göstermiyorsun.
Evet.
evet şimdi biz
Arkadaşlar şimdi ayakkabı bakıyoruz. Bunlara bakın. <laughs> En arkada hep en arkada. Ha, babet. Bir bakalım.
böyle babet modellerine
Ve hepimiz.
<laughs> Burada bunların ikisi.
Siyah değil mi lan?
Evet. Burada. Ebrar.
Ayakkabılara bakıyoruz. Tabii bize göre değil.
Bir tık daha bu mu daha güzel, bu mu?
Diyoruz. Bize göre değiller.
Olur mu?
Efe.
Şimdi gideceğiz arkadaşlar.
Aynen. Yürüyeceğiz A V M'ye doğru.
Yürüyeceğiz.
Evet.
Böyle gideceğiz yani. Direkt.
Yürürken çekeriz artık.
Bize doğru çevirsene. Şimdi ayakkabı baktık içeride. Belki beğeniriz diye ama beğenen çok olmadı.
Aynen arkadaşlar.
Şimdi A V M'ye gideceğiz.
Evet.
Evet.
O zaman çekeriz zaten size.
Bunun tek erkeği oldu.
Şimdi gidiyoruz. Evet. Bin defa gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Zaten.
Ellerimizi...
Şimdi güneşe çıkıyoruz. Bu bizim için katliam.
Ben güneşe gittim.
Çünkü şimdi bu kadar düğüne doğru gideceğiz yani.
Ne güzel çektim.
Açılmıyor.
Göktuğ.
Açılmıyor.
Arkadaşlar kuzenimiz.
Anne açılmıyor. Açılmıyor.
Evet. Ya. Ebrar yol boyu çekti ya.
E ne yapalım, vlog bu. Yemeği çekemeyince dışarıya çekiyoruz.
Aynen. Aa! Biz de buradayız.
Kız diğeriniz nerede? Biriniz eksiksiniz.
Bebeğin ayağına şey sürdü.
Efe. Buradayız.
Şükür burada.
Gidiyoruz.
Bebeğin kardeşi.
Benim kardeşim. Devam.
Devam ediyoruz. Bekleyelim. Şimdi ayakkabıcıya geldik.
Şu an bakıyor.
Tamamdır.
Onlar ayakkabı bakmaya gidiyorlar.
Şimdi ayakkabıya bakacağız.
Arkadaşlar şimdi kızlar ayakkabı baktı ama beğenmediler. Devam ediyoruz.
Aynen.
Ve sonra bir ayakkabıcıdan görüşürüz. Zaten buradan sonra direkt anneannemgile gideceğiz arkadaşlar.
Evet. Yine çık.
Ay.
Bir şey yapacağım.
Arkadaşlar şimdi bir ayakkabıcıya daha geldik.
İnşallah burada istediğimizi bulabiliriz.
İnşallah.
Değil mi?
Ha?
İnşallah bulabilirsiniz yani.
Amin.
Onun elini tutma.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Şimdi bakacaklar. İnşallah istediklerini bulabilirler ama zaten orada e...
Koşsana ya.
Ayakkabılar ve arkadaşlar.
Sıcak ya.
Böyle.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hava çok sıcak.
Yürüyoruz şu an.
Arkadaşlar şu an Malatya otuz bir derece falan.
Ve evet.
En az.
otuz beş mi dedi annem? otuz bir mi dedi?
Lan bize çeksene ya.
Öyle bir şey dedi.
Öyle.
Arkadaşlar çok sıcak.
Şimdi A V M'nin önünden geçiyoruz. Ama önce yemek yemeye gideceğiz.
Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra
Evet.
Yani evet. <laughs> Baksana.
yiyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
E, ben Esra gittiğimde ben benimle
Ben de konuşmam.
Aynen ya.
Arkadaşlar şimdi bak benim kardeşimle e, küçük
Bunun.
Anlat belanı anlat.
kuzenimiz e, orada e, önde yürüyorlardı.
Küçük ama büyük yani diye.
E, asla bizle konuşmadılar.
Evet.
Böyle kendi büyüklenmeler falan filan. Sanki ne oluyor? Ne yapıyorsunuz yani?
Bekleyin abi.
Bekliyoruz biz biraz. Bekleyelim.
İşte şu an biraz ara verdik. Çok sıcak.
Efe, Efe de orada çağırmış.
Evet aşağı ara verdik biraz. Çok sıcak.
Abi çok
Yandım.
Evet.
sıcak.
Allah Adana'da olanlara yardım etsin.
Urfa, Adana falan.
Amin.
Çok
Öğlen.
Öğlen ezanı okunuyor şu an.
Evet.
Sabah çıktık öğlen oluyor.
Arkadaşlar yemek yerken görüşürüz.
Bay bay.
Evet. Bir yolu da çekeriz belki.
Ve hala gidiyoruz. Gidiyoruz. Çok kötü güneş var. Böyle. Arkadaşlar ne içeceğimizi konuştuk ve ne yiyeceğimizi konuştuk.
Evet.
Burada yiyoruz. Ah, çok kötü sıcak.
Ve şu an şey Çamlıca'nın oradayız.
Gözümden su akıyor. Gözümden su
Değil mi? Ben yanlış görmüyorsam.
Evet.
Evet oradaymış.
Doğru. Malatya'nın doğal köy kahvaltısı Çamlıca.
Yürüyoruz.
Vallahi ben oraya girip
Ben şu an gö- Evet.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
herkes beyaz giymişken benim garibanım. Ne?
Kafeye geldik.
Şükür.
Şükür.
Evet arkadaşlar geldik.
Güneş
Arkadaşlar şimdi yemek yedik.
Arkadaşlar yemek yedik.
Evet.
Çok
Karnımız doydu.
Şimdi ayakkabı falan bakmaya gideceğiz.
e, evet.
Efe bak.
Neden çekmedik diyorsanız arkadaşlar bir çok kalabalıktı, bir de ayıp olmasın diye çekmek istemedik. Çok güneş var şu an.
Efe de burada.
Burada evet, burada ayak ayakkabı aldıktan sonra
Yiyoruz.
Evet.
anneanneme gideceğiz.
Evet, anneannem de devam edeceğiz.
Orada da orada da daha rahat çeker.
Aynen.
Çünkü zaten dışarı bırak çektiğimiz için sorun olmayacak. Gideceğiz yani.
<laughs> Böyle devam.
Evet.
Ediyoruz.
Şöyle yiyoruz.
Onlar da önden gidiyor. <laughs> Gidiyoruz.
Annelerimiz tabii.
Ve gölge olunca daha rahat gidiyoruz şu an.
Evet arkadaşlar.
Şöyle hepinizi göstermek
Aynen.
Ver. Bir dönsene. Efe geçe. Sizi çekeceğim.
Şimdi herkes ayakkabısını aldı. Şimdi Derya ile Deniz alacak ayakkabılarını.
Evet.
Bakacağız yani. E, beğenirlerse alacaklar.
Aynen.
Ya söyledim, anlamıyor musun? Vallahi söyledim ya. Kendi annem. Annem de duydu.
Gidiyoruz şu an. Böyle gidiyoruz şu an.
Allah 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 Allah.
Neredesiniz lan? Hani Efe'gi falan biliyorlar.
Bir dakika verir misin? Bir şey çekmek istiyorum.
Tabii ki.
Bir şey göstereceğim. Verir misiniz? Bunu da profil yapacağım.
Hepimiz ayrı ayrı yürüyoruz bu arada.
Derya ve Efe de orada.
Yürüyoruz. Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin oradayız arkadaşlar. Zaten Malatya'da yaşayanlar Malatya'yı bilir aslında.
Aynen.
Şu